İnanılmaz bir maçtı Canko. İnanılmaz. Gerçekten 5 maçı da izleyebilmemiz çok önemliydi açıkçası. 5 maçı da izledik.
İşte fair play.
İşte fair play.
Herkesten alkış rica ediyorum. Alkışlar her iki takım için.
Çok güzel, çok güzel.
Şimdi de sıra kupada Red Bull Son Şampiyon Team Entelechy. Çok güçlü alkışlar bir kez daha onlar için Team Entelechy. Evet arkadaşlar, sizi şöyle ön bölüme doğru alalım lütfen. Alalım şöyle sizleri. Lütfen buyurun. SS Style, senle başlayacağım. Hızlıca görüşlerini alalım. Müthiş bir final serisi oldu. 3-2 mağlup etmeyi başardınız Dark Passage'ı.
Maçtı. Çok güzel bir maçtı. DP'yi tebrik ederim. İzleyenlere de geldikleri için teşekkür ederim. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz. Sucok, hemen senin de görüşlerini alalım hızlıca.
Dark Passage'a güzel final için çok teşekkür ederiz.
Biz de tebrik ediyoruz sizleri. Vintage, neler söyleyeceksin?
Uzun zamandır 3-2 bir skor olmamıştı. Bayağı iyiydi. Yani DP'yi tebrik ederim. Ellerinden geleni yaptıklarına inanıyorum. Biz de yaptık yani. İyiydi.
Evet, tebrik ediyoruz Vintage. Gürkan, senin de görüşlerini alalım.
GG. Bu kadar.
Yoruldun mu biraz?
Evet.
Evet, 5 maçlık bir final serisi oldu. Seni de tebrik ediyoruz. Ve eski takımına karşı oynadın. Posing as Me. Neler söyleyeceksin?
Valla 2 oldu Rocco. Yani şu an 3 oldu bugün. Yani bu turnuvada 3 kez oldu elenmesi. Ama seviyorum kendisini, o yüzden takılıyorum.
Tebrik ediyoruz. Kupayı aldınız. Ama bir de para ödülü var elbette. İşte şimdi Red Bull o para ödülünü takdim edecek sizlere.
Red Bull ve ESL Türkiye işbirliğiyle gerçekleştirildi. Red Bull Son Şampiyon müthiş bir heyecana sahne oldu final serisi. Tam 5 maçta neticelendi ve rakibi Dark Passage'ı 3-2 mağlup etmeyi başardı. Son bir kez daha çok güçlü alkışlar onlar için Team Entelechy. Sakın bir yere ayrılmayın. Az sonra OG ile gösteri maçı yapacak Team Entelechy. Sakın bir yere ayrılmayın. Ve cosplayerlarımızla az sonra burada sahnede buluşacağız. Team Entelechy'ye çok teşekkür ediyoruz. Lütfen biraz dinlenin. Az sonra gösteri maçınız var OG ile.